Rutinim her şey gerçektir. Saat böyle bir 7.20 gibi uyanıyorum. Sabahçılar olanlar bilir yani saat kaçta uyanmaları gerekir. İşte ben de o saatte uyanıyorum. Çünkü hiç saate bakmıyorum uyandığımda ama 7.20 gibi falan oluyor. Uyandığımda bir 10 15 dakika, 5-10 dakika yatağımda yatıyorum. Çünkü yatmak bana çok hoş geliyor. Çok tatlı bir şey yani. Neyse. İlk iyice uykum dağıldıktan sonra ablam geliyor ve "Bacı, ben okula gidiyorum" diye gıdimden öpüyor yani. Ablamın girişi bu. Neyse, sonra ben de onları falan uğurlamak için gidiyorum. O sırada tabii kahvaltıdan artan şeylerle karnımı doyuruyorum. Neden? Çünkü annem işe gidiyor, babam işe gidiyor, ablam okula gidiyor. Ben de öğrenci olduğum için maalesef öyle bir durumla karşılaşıyorum. Yemeğimi yedikten sonra eğer fazla ödevim varsa ödevimi yapıyorum. Ama bugün fazla ödevim olmadığı için tablete falan baktım yani bugün. Telefon, tablet işte bakıyorum artık bir şeylere. LPS Cookies TV yeni videolarını yüklemiş. Oo, çok güzel. YouTube'da neler mi bakıyorum? Aslında en çok YouTube'a bakıyorum, evet. Yani aslında çok bir şey bakmıyorum yani. O kadar deli gibi de YouTube'a bakmıyorum ama ya miniş videoları izliyorum ya da çizgi film izliyorum aynen. Sadece bunlar var. Bir de Ceren LPS Papatya'nın oyun videolarını izliyorum. Neyse. Tabii ki 7-24 saat tablete bakmıyorum yani o kadar da bağımlı değilim. Evet, arkadaşlar benim en sevdiğim hobilerimden biri hayal kurmak. Aynen öyle. Hayal kurmak mı? Yani böyle sorabilirsiniz. Nasıl yani diye düşünebilirsiniz. Gereksiz bir şekilde hayal kuruyorum. Etrafta koşuyorum.
Hayallerim çok da böyle bir fantastik olmuyor. Yani çok da önemli olmuyor yani hayallerim genelde. Hayal kurarken en çok etrafta gezinmeyi seviyorum. Eğer etrafta gezinmezsem o hayal bana acayip sıkıcı geliyor. Hatta o kadar sıkıcı geliyor ki hayal kurmak bile istemiyorum. Bazen canım sıkılıyor, olmadı kitabımı okuyorum. Normalde ben pazartesi ve salı günleri halk oyunları kursum var. O yani günün yarısı, sabahın yarısı kursumda geçiyor. Bir saat falan. Zaten uyandığımda 7:20 olunca bayağı bir geç oluyor yani. Tabii ki benim de 12, 1'de, 1.30'da okulum olunca bayağı bir sık oluyor, yorucu oluyor yani. Ama tek pazartesi salı günleri. Biliyorum bugün salı günüydü ve kursum vardı ama şemsiyemi unuttuğum için kursa gidemedim. Yani bugün evde geçirdim günümü. Elbette birazcık da minişlerimle oynuyorum. Ama canım sıkılınca yine tablet telefona <laughs> bağlanıyorum. Ve böyle geçiriyorum. Saat şöyle 11 ve 12 arası çantamı hazırlamam lazım ki ben o kadar dakik bir insanım ki yani anlatsam anlamazsınız, yani çok dakikim. Eğer o saatin içinde o çanta hazırlanmazsa bir dakika kala bile hazırlarım yani. Yine de 11 ile 12 arasında olsun. Yoksa kendimi çok geç kalmış gibi hissediyorum. Ve çantamı hazırladıktan sonra da yine hayal kurmaya devam ediyorum. Yani sabahı böyle geçiriyorum ben genelde. Kursum olmadığında böyle. Aslında cuma günleri yalnız değilim. Babam çalışmıyor cuma günleri. Ama diğer günler hep yalnızım. Ve hafta sonu hariç. Saat 12.30'da, yani aslında 12.25'te hazırlanıyorum. Yani genel saatim o. 12.25'te böyle lavaboya gidiyorum. Dişlerimi falan fırçalıyorum. İhtiyaçlarımı karşıladıktan sonra giyiniyorum. Ve giyindikten sonra yani bu da bir 10 dakika falan alıyor. Yani tuvalet, lavabo ve giyinme bir 20-10 dakikamı alıyor yani. Ondan sonra da annem işten gelmiş oluyor.
Arkadaşlar size bir taktik vereceğim. Eğer evde yalnız kalıyorsanız ve zil çaldığında eğer eviniz otomatlıysa, yani bir tane düğme var, ona basıp aşağının kapısını da açıyorsanız ilk önce dairenin kapısını açın. Deyin kim o, bağırarak söyleyin kim o. O da sesini söyleyecektir tabii, benzetemez asla. O yüzden o zaman güvenebilirsiniz yani, bilmiyorum. Yani ben o taktiği kullanıyorum. Ki zaten Sarnıç'ta oturuyorum ben. O kadar sakin yani, kim gelebilir? Ama ben bu taktiği yine de kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Benden size öneri. Çünkü ben böyle yapıyorum genelde. Neyse, kapıyı açayım yoksa annem çıldıracak. Ki zaten genelde annem oluyor. Ne olmayı beklediğimi soruyor. Diyorum ki her şey olabilirsin. Diyor ki ödevlerini bitirdin mi kızım? Elbette diyorum. Ve diyor ki ben o zaman beslenmeni hazırlayayım. Annem böyle oluyor. Sonra böyle ben de giyindikten sonra saçımı falan tarıyorum. Sonra böyle beslenme derken su falan dolduruyorum. Ve böylelikle okula gidiyorum. Ve böyle sabah rutini böyle bitiyor. Ve akşam rutini de var, unutmayın. Okuldan gelince tabii bugün bazen öğretmen o kadar az ödev veriyor ki şaşarsınız. Ama bazen deli gibi ödev verdiği için günü gününe değişiyor. Ama şimdi ben az ödevli bir şey yapacağım, rutin yapacağım. Zaten bugün ödevimde şiir yazacaktım. Zaten seneye ortaokul olacağım. O yüzden bu yıl son kaldı. Minişlerimi falan oynuyorum. Yine. Minişlerle oynamaya doyduktan sonra ödevime geçiyorum. Ödevimi de bitirdikten hemen sonra tabii orada yani yemek yiyorum, yani o aralarda yemek yiyorum. İlk geldiğimde zaten direkt yemeğe gidiyorum yani. Yemek yemezsem olmuyor yani, acımla ölüyorum o zaman. Yemeğimi yiyorum, geliyorum, ödevimi işte yapıyorum.
Ödevimi yaptıktan sonra hemen ne yapıyorum? Yine hayal kuruyorum. Eğer hayal kurmak istemiyorsam video çekip yani atamadığım videoları çekip atmaya çalışıyorum ki aklımda 1000 tane senaryo var ve daha henüz hiçbir şeyine başlamadım. Ben şöyle bir şeyim var. Günlerdir Minişler haber bülteni çekmek istiyorum. Ama şöyle bir şey var ki ben bir türlü haber bülteni çekemiyorum yani. Minişler şu şu şu, minişler haberden şu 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 falan diye bir sürü bir not aldım hatta. Şöyle bir okuyayım size. Ama nerede? Heh, tamam burada. Buldum. Okuyacağım şimdi. Kurs arayışı 2, haber bülteni, yemek yok. Yemekle alakalı bir şey yani. Bunlar şu anda bende yazılı olarak duruyor. Ama aklıma olmadık oyunlar geliyor ve bu oyunlarda eğlenince bunları çekiyorum ve çekmek istediğim videoları çekemiyorum işte. Ben böyle deli bir insanım. Ve 10 ile 11 arası, yani o saatler arası da uyuyorum. Ve böylelikle günümü böyle bitiriyorum. Tabii ki günden güne değişiyor. Bazen çok ödevim olduğu için ödevi de yapabiliyorum. Ama bazen de o kadar az oluyor ki ödevlerim. Ödevden değişiyor yani günlerim. Böyle diyebilirim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bakın bu videoda dediğim gibiydi yani. Şeyim de yoktu. Yazımda yoktu. Ama yine çektim. Sizi mutlu etmek için her şeyi isterim. Ve geçenlerde zaten minişimin çekmiştim. Bir tane de çekmiştim. O da ilk iki videolarımdan biriydi. Onları izlemeyin. Minişimin rutinini izleyebilirsiniz. Bir de bunu izleyin. Ama diğerini <laughs> izlemeseniz de olur.